Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu haftaki dersimizde devam edelim. Şimdi geçen hafta nelerden bahsetmiştik? Ee, ortalama yaşam süresi beklentilerinden bahsettik. Milattan önce üç binden başlayarak ki oldukça düşük olup ilerledikçe, yani günümüze geldikçe daha yükseldiğini gördük. Hani bunun çeşitli sebepleri var tabii ki. Hani sağlık sorunları normal şekilde, e, yaşam koşulları vesaire. Daha sonra sağlığın tanımını yaptık. Sağlığın tanımı hani hastalıklardan uzak olma olarak ele alınıyordu. Dünya Sağlık Örgütü ise sadece hastalıklar değil veya mikroplar değil, bir bütün olarak fiziki, ruhi ve sosyal açıdan iyi olma hali olarak ele almıştı. Bunu değerli görüyorum. Hani tanım olarak eğer sorarsak beklediğim cevap bu olacak açıkçası. Daha sonra sağlığa etki eden diğer faktörleri genel olarak anlattık. Sağlıklı ve uzun ömürlü olmak için neler e, yapmamız lazım? Neler etkiliyor bizi? Bunlardan bahsettik. İşte düzenli yaşam alışkanlıklarının yüzdesi, fiziksel çevre, kalıtımsal özellikler, sağlık te- servislerinin, tedavilerin niteliğinden bahsetmiş olduk. İşte düzenli yaşam alışkanlıklarını anlattık. Bu nasıl etkileyecek? Bunun detayına girdik yani bu fiziksel çevre, kalıtımsal vesairenin. Sonra spor muhabbetine başladık arkadaşlar. Sporun işte bahaneler genel olarak üretiyoruz. Bunlardan bahsettik. Vücut kitle indeksi, beden kitle endeksi ikisi de tercih edilebilir. Bunlardan bahsettik. Hani nerede zayıf, nerede normal, nerede fazla kilolu veya obez. Bunların başlangıçlarından bahsettik. Bu tabloya göre kendinizde bir bakın demiştim. Kendinizi kıyaslayın. Ee, Türkiye'deki ölüm sebepleri ve oranlarının hakkında bir şeyler oldu. Yine aynı genel sağlık e, kurallarından böyle bahsetmiş olduk. Nabız değeriyle ilgili e, yani nabızın hangi değerlerde neye etki ettiğini, yağ yakım alanı mı, performans alanı mı bunlardan bahsetmiş olduk. Hareketsizlikle gelen problemler ve yaşam boyu egzersizlerin bize sağlayacağı faydaları anlattık arkadaşlar. Yine egzersiz üzerinden devam edeceğiz. Egzersizi düzenli yapmada değişen sosyolojik ve psikolojik değerler, yani bize faydaları veya oluşuyorsa eğer zararlarından bahsedeceğiz. Tabii ki genellikle yararları var karşımıza çıkacak şeyler. Sosyolojik ve psikolojik yararlarda iş verimini artırıyor arkadaşlar. Çünkü e, İnsan kafa yapısı olarak yorulduğunda bunu bedenen yorup kafayı dinlendiriyoruz biz sporda. Böyle bir artısı var bize. Bundan dolayı iş veriminiz artmakta. Hastalık yüzünden çalışılmayan gün sayısı azalması diyor. Egzersiz yaparsanız daha az hasta oluyorsunuz. Vücutta kan dolaşımı arttığı için daha... E, ben şu pencereyi kapatıp geliyorum. Vücutta, e, yani vücudunuzun çoğu yerini kullandığınız için bir kere ağrılar vesaire azalıyor. Bunun dışında kan dolaşımını artırdığınız için vücutta taze kan dolaşımı artmış oluyor. Bu da e, daha e, sağlıklı bir kan olmuş oluyor. Bunlardan dolayı hasta olma ihtimaliniz daha düşüyor spor yaparsanız eğer veya egzersiz yaparsanız. Yani spor dediğimde sadece şey düşünmenizi istemem arkadaşlar. Yani illa spor salonuna mı gitmem lazım gibi bir şey yok. Hani günlük normal yapabileceğiniz küçük böyle yarım saatlik on beş dakikalık egzersizler bile çok faydalı olacaktır. Daha enerjik hissetmesini ve tembellikten uzaklaşmayı sağlıyor insanın. Bu da yine aynı mantıkla iş verimdeki söylediğimiz gibi çalışırken veya mesela okurken sizin için kafanız hep böyle yoğun oluyor ister istemez. Ama bedeninizi yormuyorsunuz. Bu da şöyle, yani yorgunum diyorsun ama fiziksel bir aktivite yapmamış oluyorsun. Bunu fiziksel bir aktivite yaptığınız takdirde bir yürüyüş bile buna yeterli. Ee, dikkat edersiniz kafanız daha dinlenmiş olur, daha rahatlamış olur ve bu şekilde yattığınızda da uyku kaliteniz de artar. Sağlam, canlı, hareketli, egzersiz yapmaya hevesli bir kişi haline gelmeye. Tabii bunları yap, ya egzersiz yaptıkça gerçekten yapasınız gelir. Hani bu şey değil. Ee, ha nedir? Mesela atıyorum yürümeyi sevmiyorsunuzdur. Zorla yürümeyin. Gidin farklı egzersizler bulun. Seveceğiniz egzersizler bulun. Bu şekilde bir rutine bindirmeye çalışabilirsiniz. Öz saygının geliştirilmesi. E, vücudunuzun giderek iyiye gittiğini gördüğünüzde kendinize bir şeyiniz oluyor. Bir saygı duymanız artıyor, ne bileyim bir e, beğenme şeyiniz artar. E, bu mantıkla söylüyor biraz. Bir de tabii spor yapmayan ve egzersiz yapmayan insanlar hareketsizlik kaldıkça ister istemez bir karamsarlığa da düşmeye yol açıyor. Hani bu sürekli uyku hali, e, geç yatmalar, geç kalkmalar falan, hani bunlar egzersizlerle beraber ortadan kalkabiliyor. Organizmayı beden ve ruhsal streslerin yıpratıcı etkisinden korumaya. Organizma dediğimiz burada biz oluyoruz. Hani bedenen ve ruhen yaşanan stresler.
Bunlardan uzaklaşmak için spor çok güzel bir aktivite, çok güzel bir e, kaçış noktası olabiliyor. E, hayata daha mutlu bakmaya, endişelerden uzaklaşmaya diyor. Dediğim o karamsarlığa gitmenizi engellediği için böyle bir sonuca e, çıkıyoruz. Daha mutlu oluyorsunuz, daha e, endişeli olduğunuz konuları daha rahat kafanızdan atabiliyorsunuz veya olumluya çevirebiliyorsunuz. Asabi ve hiperaktif yapıyı sakinleştirmeye, bu da aynı şekilde hani vücutta bir enerji var. Siz bu enerjiyi attığınızda vücut bir rahatlama yapıyor. Ne yaparsanız yapın. Yani hangi tür e, egzersiz aktivitesi yaparsanız yapın, böyle bir e, karınız oluyor, böyle bir rahatlamanız oluyor. Kendine güvenin artması, yine öz saygıdan bahsettiğimiz şekilde işte bir herhangi bir aktivite yaptığınızda daha iyi hissediyorsunuz kendinizi, daha verimli hissediyorsunuz. Gününüzü daha iyi geçirdiğinizi düşünüyorsunuz. Ve vücudunuzdaki o yorgunluk, o yani tatlı yorgunluktan bahsediyorum. O da sizi gerçekten rahatlatan bir şey oluyor. Düzenli uyku ritmine sahip olmaya. Bu da aynı şekilde. Şimdi siz vücudunuzu yormadığınız takdirde saatiniz belli şekilde uyumanız bir tık daha zorlaşıyor. Ama yorarsanız, yani o atmanız gereken enerjiyi atabilirseniz, öyle söyleyelim. O zaman evet, yani istediğiniz saatte de yatabilirsiniz. Direkt uykuya da dalabilirsiniz. Hani bundan zamanında bayağı müzdarip olan bir insan olarak ben de bunu yaşadım birebir. İnsanlarla çabuk arkadaşlık kurmaya, paylaşmaya, yardımlaşma duygularını geliştirmeye yardımcı olur. E, kafanız daha rahat olduğunu düşünün. Daha az streslisiniz vesaire. Hani bir insanla konuşmak da o zaman size güzel gelebiliyor. Diğer türlü ne oluyor? Diğer türlü evet. Yani bir insanın yaptığı herhangi bir şey size batabiliyor direkt. Direkt tepki verebiliyorsunuz. Bunlardan uzaklaştırmak için yine egzersizler faydalı. Dikkat etmemiz gereken bazı noktalar demişiz arkadaşlar burada. Egzersize yemeklerden en az bir saat sonra başlayın. Bu direkt e, rahatsız ediyor eğer spor, yani yemekten hemen sonra bir spor aktivitesi yaparsanız. Ha, bir yürüyüş olabilir bir nebze ama mesela koşu yapmaya kalkarsanız zorlanırsınız. Hem hani e, vücudunuz kasar kendini hem de keyif de tam olarak alamazsınız. Egzersize başlamadan önce mutlaka kaslarınızı ısıtın, esnetin. Bu en önemli aktiv-, e, en önemli noktası. Neden? Çünkü sakatlığa yol açarsınız arkadaşlar. Nasıl küçük bir egzersiz yapıyor olursanız olun, bunu yaşama ihtimaliniz var. Yani o yüzden ısıtma, esnetme çok önemli. Ayrıca bir sporda, normal bir insan için söylüyorum, bir küçük egzersiz yapacaksa ısıtma, esnetme hareketleri bile sadece oldukça yeterli, oldukça faydalıdır. Hani her sabah mesela kalktığınızda beş dakika yapsanız gün içinde çok rahat geçirdiğinizi göreceksiniz. Egzersize ölçülü başlayıp zamanla artırmak gereği, gereğini unutmayın.
Örnek veriyorum, spor salonuna gittiniz, işte bir, an, bir anda çok büyük ağırlıklara girmeye kalkarsanız bir, moraliniz bozulur, kaldıramazsınız. İki, sakatlığa yol açarsınız. Kaldırabileceğiniz çok büyük ağırlık olursa da. Ee, ve üç, hani çok böyle keyifsiz gelmeye başlar. Ama bunu yavaş yavaş artırdığınızda o zaman oldukça faydasını görürsünüz. Ve şu da bir ar-, e, artı ekstrası diyelim bunun. Mesela bir spora başladınız ve evet, fitness yapıyorsunuz direkt, öyle diyelim. Burada ağırlıklara direkt odaklanmak yerine hareketleri doğru yapmaya odaklanmanız lazım ki hem sakatlık yaşamayın hem kas hafızanız gelişsin. Daha sonrasında ağırlık yavaş yavaş artacak. Sizin duruşunuz bozulmadığı için faydalı olacak size. Ama siz direkt olarak ağırlığı artırayım dediğiniz an duruşunuz çok bozulur. Sakatlığa yol açabilir bir. İkincisi, tam bir fayda göremezsiniz hiçbir aletten. Ve üçüncüsü de tam performansla kaldıramazsınız. Yapamazsınız yani. O yüzden ölçülü başlayıp, yavaş başlayıp, daha sonra hızlandırarak, yani ağırlıkları yükselterek, ne bileyim, koşu bandındaysan hızlandırarak, yürüdüğünüz mesafeyi artırarak vesaire geliştirmeniz lazım. Kendinizi aşırı yormayın, tatlı bir yorgunluk hissedene kadar egzersiz yapın. Eğer özel bir amacınız yoksa, ee, mesela bir yarışmaya hazırlanmak gibi vesaire, ki biz şu an olmadığını düşünüyoruz genel olarak ele alıp hepimizi. O durumlarda aşırı yormayacaksınız ve tatlı bir yorgunluk olacak. Sabah kalktığında böyle kaslarda hafif bir ağrı ama çok hafif, böyle tatlı gelecek. Yani tutulma gibi olmayacak, ne bileyim. O her yanım bitti falan filan olmayacak. O dozda yapmak lazım. Yorulduğunuz zaman egzersizi birden kesmeyin, hareketlerinizi yavaşlatıp bir süre sonra dinlenmeye geçin. Mesela koşu yapıyorsunuz veya yine fitness olabilir. Çok yoruldunuz, çat diye bırakmayın. Yürüyüş moduna geçin. Birazcık da ağırdan alın. Mesela şöyle yapabilirsiniz fitness için. beş dakika yürüyüş bandında takıldınız, koşu bandında ya da on dakika diyelim buna. Daha sonra o ısınmayla normal sporunuzu yaptınız. Sonrasında soğuma için yine yürüyüş bandında kendinizi yavaş yavaş, yani ağırdan alıp ya da giderek yavaşlatıp, e, yapabilirsiniz bu şekilde bir soğuma aktivitesi. Her tür sporda bir soğuma lazım, yoksa kaslar çok, e, sıcak kaldığında kötü oluyor arkadaşlar. Ya o şekilde soğursa kötü olur sizin için. Vücudunuzda acı hissederseniz egzersizi bırakmanız gerekir. Kesinlikle. Bakın, ağrıdan bahsetmiyoruz, acıdan bahsediyoruz. Bu kısım önemli. Ee, çünkü ağrılar illaki olacak. Bunlar çok doğal. Vücudun geliştiğini gösteren bir şeydir. Ama acı çekiyorsanız burada bir sıkıntı var demektir. Hani direkt doktora da gidebilirsiniz ya da aktivitelerinizi ona göre şekillendirebilirsiniz.
Diğer bir noktamız yüzme, yürüyüş ve bisikletteki gibi zorlanmadan yapılan ritmik hareketler daha iyidir. Bu saydığı üç aktivite, yani devamlı olarak sür-, süren aktiviteler. Ee, mesela bir ağırlığa girdiğinizde anlık kaldırıyorsun, indiriyorsun. O aktivite orada bir kesilmiş gibi oluyor. Ve bunu maksimum atıyorum on tane, on beş tane yapıyorsun. Sonrasında bir dinlenme arası veriyorsun. Ancak yüzmede öyle değil. Yüzmede başlıyorsun ve yüzüyorsun. Yani saatler, yani saatlerce demeyelim hadi. Bir yarım saat yürü, yüzüyorsun. Yürüyüşe çıktığında bir iki saat yürüyebiliyorsun. Bisiklette keza aynı. Ve bunlar çok zormuyor. Ritmik olarak devam ediyor. Ritmik dediğimizde bu dediğimiz hani ara vermeden devam edilebilen uzun süreli. Ya bu on dakika da olsa yine ritmik olur. Bu hareketler oldukça daha iyidir diyor. Bu özellikle yeni başlayanlar için. Ha, sonrasında iyi değil mi yüz, bisikleti, yüzmesi bilmem nesi her zaman iyi. Ama yeni başlayanlar için de zorlanmadan yapılabilen bir aktivite olduğu için oldukça güzel. Bazı egzersizleri günlük yaşamınızın akışı içine sokmaya çalışın. Örneğin otobüsten birkaç durak önce inin. Yolun gerisini yürüyün. Yakın yerlerde inerek, yakın yerlere yürüyerek gidin. Asansör yerine merdiven kullanın gibi. Bu tarz şeyleri kullanmak çok faydalı oluyor insanlar için. Biz şöyle yapıyorduk mesela arkadaşımla geçen sene. Okuldan işte servisle çıkıyorduk. Ee, vali konağının yani en son durakta iniyorduk arkadaşlar. Oradan sonra yürüyüş yapıyorduk. O şekilde evlere dağılıyorduk. Her gün on bin adımı kesinlikle deviriyorduk bu şekilde yaparak. Ha, böyle bir şey yapabilirsiniz ve bir partner bulmanız bu konuda güzel olabilir. Birbirinizi gazlamanız için. Uzun süre egzersiz yapmadıysanız, yaşınız kırkın üzerindeyse, yakın zamanda hastalık geçirdiyseniz veya eklemlerde bir sorun varsa doktor kontrolünden geçmeden egzersize başlamayın kesinlikle. Ama şöyle bir noktası var. Egzersize başlamayın dediğimiz burada biraz daha sert egzersizlerden bahsediyoruz. Yoksa kalkıp da yürüyüş yapmanın kimseye bir zararı kolay kolay olmaz. Ha, temposunu artırırken, artırmak istediğinde evet gerekli. Yani bir yine doktor kontrolü gerekebilir. İşte bisiklette keza gerekebilir yerine göre. Ama hafif tempoda kul-, yapacaksanız hiçbir sıkıntı yok. Egzersize hemen başlamanız için on beş neden. Egzersiz bir kere direkt yağları eritiyor, kasları geliştiriyor. Bu zaten başlıca sebeplerden biri. Şimdi sırf görüntü olarak düşünmeyin bu kısmı arkadaşlar. Bu vücudun, ya kasların gelişmesi demek, vücudun güçlenmesi demek direkt olarak. Yağların erimesi de demek, fazladan her an taşıdığınız kiloları atmanız demek. Ya bunlar size hamallık yaptırıyor, öyle düşünün. Gerek olmayan, fazlası gerek olmayan, e, bir ağırlığı atıyoruz vücuttan. Uyku probleminiz olmaz. Egzersiz yapıyorsanız uyku probleminiz oldukça düşer eğer şu an varsa.
E, yoksa da uyku kalitenizi artıracağı kesinlikle e, göreceksinizdir. Bağışıklık sisteminizi geliştirir. Bahsettiğimiz gibi kan dolaşımını artırıyor vesaire. Bu sizin bağışıklığınızı da geliştiriyor. E tabii yağ yok. Yağ olunca ne oluyor? Mesela kalp tıkanıklığı yağdan, e, nefes darlığı yağdan, yani fazla kilodan. Bunlar gidiyor. E kaslar geliştiği için ne oluyor? Senin direncin artıyor zaten. Herhangi bir ağırlık kaldırdın diyelim, bir çanta taşıyorsun. Ne oldu? Hemen işte ay belim ağrıdı. İşte bunda olmuyor artık. Olmamaya başlıyor. Solunum sisteminiz güçlenir. Nefes alışverişiniz arttığı için hani gerçekten akciğerinizi hissetmeye başlarsınız. İyi manada söylüyorum bunu. Yani aldığınız oksijen artar ister istemez. Çünkü e, nabzınız yükseliyor. Bu yüzden solunum sisteminizi de güçlendirmiş oluyor. Sindirim sisteminiz iyi çalışır. Enerji alıyorsunuz, bu enerjiyi atıyorsunuz. Bu yüzden sindirim sisteminiz ister istemez daha verimli geçiyor. Bunun dışında ne oluyor? İşte proteinleri kullanacak kas gelişimi için mesela. Yine sindirimden geliyor bu kısım. Veya işte karbonhidratları vesaire yakacak. Bunların hepsi sindirim sisteminden geliyor. E, yağ çevirme oranı da azalacak. Çünkü enerjiyi atıyorsunuz direkt. Bunlar da yine sindirim sistemiyle ilgili kısım. Eklemleriniz güçlenir. Kaslarınız güçleniyorsa eklemleriniz de güçleniyor tabii ki. Yaptığınız hareketlere göre. Bu da önemli bir detay. Çünkü eklem yerleri bizim en kırılgan noktalarımız düşündüğünüz zaman. Yani kolunuzun üzerinde düşseniz, dirseğinizi çarptığınızda direkt olarak oradan bir çatlama veya bir kırık yaşayabilirsiniz. Bunu güçlendirmek iyi olur. Zihniniz rahatlar ve konsantrasyonunuz artar. Zihniniz rahatlar, evet. Zihninizi dediğim gibi gün içinde biz kafamızı habire yoğun tutuyoruz. İşte öyle, okulda öyle. E sonrasında vücut enerjisi var ama şey yapamıyor. Bunu e, yakmadığı için bizim hani bir yorgunluğumuz oluyor vesaire. Bunu ne yapıyoruz? İşte spor yaptığımızda zihnimizi dinlendirmiş oluyoruz. Hani vücut için nasıl ki e, oturmak vesaire hani bir dinlenme şeyimiz var. Zihin içinde spor yapmak bir dinlenmedir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hani kafanızdan her şeyi atıp bir rahatlatma amaçlı. Konsantrasyon da tabii ki spora odaklanmanız arttığı için bir artış oluyor. Kolesterolünüz düşer. Bunlardan bahsetmiştik önceki e, hafta. Kalbiniz ve akciğerleriniz güçlenir kesinlikle. Dediğimiz gibi ikisini de çok fazla kullanıyoruz spor yapıyorsak, egzersiz yapıyorsak. Bu yüzden direkt olarak güçlendiriyor.
<clears throat> Zihinsel, fiziksel ve duygusal olarak rahatlarsınız. Bunlar hep bahsettiğimiz şeyler oldu. Kalori yakar, şişmanlığı önlersiniz. Kendinize güveninizi artırırsınız. Depresyona girme ihtimaliniz azalır. İkisi birlikte sayılabilir aslında. Kızgınlık ve gerginliğin önüne geçersiniz. Kısaca kendinizi iyi hissedersiniz arkadaşlar. Yani en güzel noktası bu oldu.